Aslan ve yükselen aslanlar Astrolooka ile iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Unutulmaz yıllar arasında yerini alacaktır iki bin yirmi beş. Eğer çaylar demlendiyse, kahveler de hazırsa şöyle güzel haberlerle başlayalım. Jüpiter ilk altı aylık dönem içerisinde size oldukça destekleyecek. Güzel yeni sosyal bağlantılar kurmak için, ortaklı işler, projeler için ve kariyerinizde de özellikle güzel işbirlikleri, sağlam, kuvvetli bağlantılar kurmanız için size destek sağlamak üzere gelecek. Büyük şans elde edebilirsiniz bu konularda. Hayatınıza yeni kapılar açılacak. Oh be, şans benden yanaymış gerçekten, bu sefa oldu diyeceğiniz bir süreç başlayacak. on Haziran itibariyle içsel bir yolculuğa başlayacaksınız. Hem Jüpiter'in hem de Neptün'ün etkisiyle birlikte içsel ritminizi korumak adına ve desteklemek adına oldukça güzel bir süreç başlayacak. Diğer taraftan da yurt dışı bağlantılı işler için güzel bir dönem. İş kariyer alanlarınıza yeni bağlantılar kurmak, var olan bağlantıları kuvvetlendirmek adına da güzel bir etki. Fiziksel yolculuklar yapabileceğiniz gibi iç dünyanızda yapacağınız güzel bir yolculuk olacaktır. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, aslan olduğunuzu hatırlayacağınız bir dönem başlayacak. Tabii ki sınanmalar ve pürüzlü noktalar da olacaktır. İlk altı aylık süre içerisinde Satürn biraz daha bütçe yapmanız konusunda uyarıcı nitelikte olacak. Bütçenizi iyi yönetmeli, uzun vadeli düşünmeniz gerekecek. Fakat yirmi beş Mayıs itibariyle de bu anlamda biraz daha rahatlayacağınız, nefes alabileceğiniz de bir süreç başlayacaktır. Eğitim, seyahat, kariyer bağlantılı konularda da yine şans sizden yana olacak. otuz bir Mart yirmi iki Ekim arasında Neptün'ün Koç burcundaki kısa seyahati yaratıcı tarafınızı ortaya çıkartacak. Belki bir süredir ilgilenmediğiniz, çaldığınız bir enstrüman vardı. Belki güzel bir kaleminiz var, güzel bir çiziminiz var. Yeniden gündeme gelebilir ya da kendinizi bu anlamda yeni bir keşfe çıkabilirsiniz. yedi Temmuz sekiz Kasım arasında Uranüs'ün İkizler Burcu transiti sosyal çevrenize yeni bir soluk katacaktır. Sıra dışı farklı bakış açısına sahip kişilerle bir arada olabilirsiniz. Onlar size iş hayatında da destekleyecek güzel gelişmeleri de beraberinde getirebilecektir. Aynı zamanda da dijital projelerde başarılı elde etmek açısından da güzel bir süreç olacak. iki bin yirmi beş hayatınıza yeni kapılar açacak ve sizi çok daha güçlü bir konuma doğru taşıyacaktır. Eğer kendi haritanızdaki bir yıllık potansiyel gelişmeleri merak ediyorsanız danışmanlığımdan faydalanabilirsiniz. Daha geniş yorum için açıklamaya bakmayı ihmal etmeyin. iki bin yirmi beş güzellikler getirsin.